Hesaplanır? Anahtar teslim prefabrik ev maliyetini hadi hep beraber hesaplayalım. Üretici firma olarak biz yetmiş metrekarelik bir prefabrik evi şu anda üç yüz doksan bin T L'ye satıyoruz. üç yüz doksan bin T L satmış olduğumuz bu prefabrik evde beton, parke, fayans ve mutfak dolabı bulunmamakta. Beton maliyeti yaklaşık bu evin yüz elli bin T L civarlarında, parke, fayans maliyeti yaklaşık elli bin T L civarlarında, mutfak dolabı yirmi bin T L civarlarında, nakliye ve konaklama maliyetleri Sakarya G V'ye yaptırırsanız, biz Gebze'de fabrikamız, Sakarya G V'ye yaptırırsanız yaklaşık elli bin T L civarında nakliye ve konaklama maliyeti harcarsınız ve toplamında tüm maliyetlerin hepsini topladığımız zaman altı yüz elli bin T L civarında bir fiyat buluyorsunuz. Yani yetmiş metrekare bir ev altı yüz elli bin T L civarında bir maliyeti oluşuyor. elli bin T L'de diğer giderleri addederseniz aslında metrekaresi on bin T L bir, e, prefabrik evi bitirmiş oluyorsunuz. Şu anda ortalama betonarme evin metrekare maliyeti yirmi bin T L civarlarından başlıyor. Yani yarı yarıya bir karınız oluyor. E, bu videoyu da paylaşıyorum.